Herkese merhabalar. Kampın 6. gününde bağlaçlar konusuyla kampımıza dolu dizgin devam edeceğiz sevgili arkadaşım. Tabii öncesinde sana bir şey göstereyim. Nerede olduğumuzu bir görelim şöyle. Hatırlayalım hemen. Ne yaptık? Ses bilgisini bitirdik. Ardından neyi bitirdik? Sözcükte yapıyı bitirdik. Ekleri yaptık. Sözcük türlerine isim, zamir, sıfat, zarf, edat bitirdik ve şu an bağlaçlar ve tamlamalar kısmındayız. Bu kısma geldiğinde artık yavaş yavaş fiillere geçiyoruz. Çatılar ve cümlenin ögeleri, cümle türleri hızlanacak bir şekilde paragrafa kadar, daha doğrusu denemelere kadar gideceğiz. Sevgili arkadaşım, bunun öncesinde mutlaka ama mutlaka eksiğin varsa ne yapacaksın? Önceki konuları tekrar etmeden ve tamamlamadan buraya gelmeyeceksin arkadaşım. Çünkü niye? Biz bu kampı sen bir disiplin halinde çalışabil diye hazırladık. O nedenle senin için bizi takip edemiyor olabilirsin. Bu önemli değil ama senin için önemli olan şey şu: bunu takip etmek, kendin takip etmek. Müsaitlik durumuna göre bu kampı bitirmek çok önemli. Haydi o zaman başlayalım bağlaçlara. Şimdi arkadaşım bu arada başlamadan mutlaka kamp kitabımızı, bu kitabımızı senin için ne yaptım? Açıklamaya bıraktım. Ardından onu indir ve mutlaka çıktısını alıp masana koy arkadaşım. Şimdi bağlaçlar konusunda şimdi anlatacağım her şeyle kafanda hiçbir soru işareti kalmayacak ve sınavda da şayet çıkarsa bunu mutlaka yapacağız. Dikkat dikkat. Bu bağlaç dediğimiz konu ne biliyor musun? Tek başlarına kullanıldığında hiçbir anlamı olmayan ama bunlar cümlede eş görevli sözcükleri, söz öbeklerini, cümleleri birbirine bağlayan unsurdur. Yani aslında çok kritik bir kural. Yerlerine virgül gelirse aslında bu bağlaçtır hocam. Cümleden çıkartılırsa anlam bozulmuyorsa bu bağlaçtır hocam. Tamam mı? Abim ve kardeşim tatile gitti. Bak buraya virgül koy veya bunu çıkar. Abim, kardeşim tatile gitti. Abim virgül kardeşim tatile gitti. Bak bu bağlaçtır işte, bitti. O işi çok istiyordu. Kadroda boş yer yoktu. Bak sildim. Veya o işi çok istiyordu virgül kadroda boş yer yoktu. Oldu değil mi? Dolayısıyla yani kendi başlarına kullanıldığının hiçbir anlamları yok. İki tane cümleyi, iki tane eş sözcüğü birbirine bağlayan unsurlardır olarak bilelim. Peki bunlar neymiş? Hadi bakalım şimdi. Ve dil ve edebiyat değil mi? Bak iki tane unsuru birbirine bağlamış. Yaz akşamlarını ve tatil günlerini, söz öbeklerini birbirine bağlamış. Dolayısıyla ben bağlaçın bu olayını bildikten sonra gerisi çok kolay sevgili arkadaşım. Ve, veya, ya da, yahut ve yahut. Şimdi buraya bakalım. Akşamları çay veya kahve. Burada da ne var? Birbirinin ne derler ona? Yani ya onu içeceğim ya onu içeceğim aslında. Veya sınava Sınav zamanına kadar çalış ya da başarısızlığa hazırlan. Burada aslında iki olayın birbirinin aynı anda olmayacağını, ya onun ya da onun olacağını. Seni her hafta arayacağım yahut ziyaretine geleceğim. Yahut da ya da veya gibidir. Benimle gel veyahut buradan kalkıp işleri yap. İşte şu unsurların tamamı, şu örneklerin tamamı aynı anlam ve aynı bağlamı kullanılarak ortaya çıkmakta. İleye bakalım. İle sözcüğü hatırlarsan edatlarda bir önceki dersimizde neydi? Edat olarak almıştık. Zaten şu an Türkçe'de bir zamanlar sadece bağlaç dediler falan filan. Boş verin siz onları. İle bağlaçtır, edattır, zarftır. Tamam mı arkadaşım? Bu üç anlamda da kullanılır. Şimdi bağlaç olana bakalım. Ve anlamındaysa bağlaç, değilse edat. Bu kadar basit hocam. Dil bilgisine öğretmenle çalışmalısın. Öğretmen ile çalışmalısın. Ve olmuyor değil mi burada? O zaman bu edat mı? Evet. Gül ile bülbül. Yani virgülü koy. Gül, virgül, bülbül edebiyatın vazgeçilmez ögeleridir. Hocam bu bağlaç. Yaşadıklarını ile hissettiklerini anlatıyor. Yaşadıkları bu ne ya? N nereye gelmiş? Yaşadıkları ile hissettiklerini anlatıyor. Buradaki yaşadıkları ile derken yaşadıkları ve hissettiklerini anlatıyor. Doğru mu? Evet. O zaman bu da bağlaçtır. Demek ki ben bağlaç olup olmadığını ve unsurunu getirdiğimde anlayabiliyorum. Yalnız ancak. Yalnız ancak sözcüğü ama fakat lakin anlamındaysa bağlaç, sadece tek anlamındaysa edat. Bunu zaten edatlarda da görmüştük. Neydi olay burada? Akıllı bir öğrenci fakat şöyle yazdığımda fakat dediğimde oluyorsa eğer bu bağlaçtır. Akıllı bir öğrenci fakat ders çalışmıyor. O zaman demek ki bu bağlaçtır. Sadece anlamında kullanılırsa edat. Dünkü maça gittim, yalnız futbolu beğenmedim. Fakat yine aynı şekilde bağlaç. Bu notları yalnız sana veririm. He hocam sadece değil mi? Sadece. O zaman demek ki ben burada edat olduğunu ne yapacağım sevgili arkadaşım bileceğim. Hadi bakalım güzel gidiyoruz. <clears throat> Özür dilerim. Şimdi buraya bak. Ama fakat lakin ne var ki? Buradaki ifadeleri kullanım şeklini sana göstereceğim. Dün seni aradım fakat açmadın. Aslında fakat, lakin değil mi? Ama bunların her biri ne oluyor? Bağlaçtır. Bilgisayar alacağım ama onu bu anlamayacaksın, oynayamayacaksın. O zaman şimdi ama, fakat, lakin ne var ki değil mi bak gördün mü? Aslında bağlaç unsuru neydi? Sadece dışındakilerin tamamı bağlaçtı. İşleri bitirdim fakat, lakin paramı alamadım. Burada da aynı şekilde bağlaçtır. Harika bir proje hazırladık. Ne var ki kıymeti bilinmedi. Aslında şu cümleyi at. Harika bir proje hazırladık. Kıymeti bilinmedi. Şu cümleyi at. İşleri bitirdim. Paramı alamadım. Bilgisayar alacağım. Oyun oynamayacaksın. Şimdi gördüysen attık ve anlamda bir bozulma olmadı. O zaman demek ki hocam bağlaçların tamamı ile ilgili at, kurtul. Tamam mı? Bu kadar basit. D bağlacı. Hocam şimdi bak bu çok önemli. Buraya yıldız atıyorum. Bu çünkü hem yazım kurallarında hem de bağlaçlarda çıkıyor.
Çünkü bu aynı zamanda haleki değil mi? Bulunma haleki D daha var. Bağlaç olan var. İşte kesme işaretle ayrılan var falan. Şimdi biz bunların her birini unutalım ve şimdi beni iyi dinle. D bağlacı her zaman ayrı yazılır. Dikkat dikkat bak. D bağlacı her zaman ayrı yazılır. T, T diye bir şekli yoktur. Çünkü D bağlacı ayrı yazılıyorsa T, T'ya girişmez. T, T'ya girmesi için ne olması lazım? Sözcükle beraber yazılıyor olması lazım. Veya kesme işaretiyle ayrılıyor olması lazım. O zaman demek ki ben bunu bileceğim. Ve ayrıca dahi bile anlamı katabilir cümleye. Hadi bakalım. Çalışacakmış da para kazanacakmış. Şunu at önce cümleden. Attım bak ben. Çalışacakmış, para kazanacakmış. Virgülü koydum, oldu. Demek ki bu bağlaç. Aynı zamanda ne? TT olarak yazamazsın. Çünkü bunu bağlaç olduğunu bildiğimizden asla böyle kullanamayız. Tamam mı arkadaşım? Şimdi çok konuşsa da onu seviyoruz. Yine cümleden at. Çok konuşsa onu seviyoruz. Burada şimdi çok konuşsa da, yani ona rağmen aslında dahi bile değil mi? Bu yıl çok çalıştı da istediği üniversiteyi kazandı. Aynı şekilde burada da çok çalıştı ve istediği üniversiteyi kazandı dedik. Bak V koyduk, oldu. Bu arabadan bende de var. Bu arabadan bende de var. Yani benim de var anlamında. O yüzden buradaki ne? Şuradaki haleki, buradaki ne? Bağlaç değil mi arkadaşım? Güzel. Harika gidiyorsun. Şimdi buraya bak. Aşağı inelim. Ki bağlacı. Bak bu da oldukça önemli. İkinci bir konu ve neden önemli biliyor musun? Çünkü bunun da bir sürü fonksiyonu var. Ne? Zamir yapan ki, sıfat yapan ki, bağlaç yapan ki. Şimdi derslere böyle çalışılmaz ki eğer ayrı yazılıyorsa ve cümlede atıldığında veyahut cümlede işte bağlaç görevi olduğunu gördüğünde bu bağlaç. Ama bak şöyle bak. Yollar kapalıymış ki hala gelmedi. Burada aynı şekilde ayrı gördüğün zaman, yani şöyle ayrı gördüğün zaman bunun kesinlikle bağlaç olduğunu bil. Kafamı kaldırdım ki ne göreyim? Kafamı kaldırdım ve ne göreyim? Aslında bak bağlaç olduğu ortaya tamamen çıkıyor. Biraz çalış geri kalma. Bak attım bunu, biraz çalış geri kalma. Virgül koydum, oldu. O zaman bu bağlaçtır. Ama mesela sınıftaki çocuklar dedim. Çocuklar. Mesela buradaki sınıftaki çocuklardaki bu sıfat yapan ki, tamam mı abicim? Veya seninki gelmedi hala. Seninki gelmedi. Buradaki de zamir yapan ki. Çünkü neden? Yerine kullanılmış. İsmi yerine Ahmet'in, Mehmet'in. Buradaki de hangi çocuklar? Sınıftaki çocuklar. İkisi de farkındaysan birleşik ama bu ayrı. O nedenle bağlaç olan her zaman ayrıdır. Öyle ki, öyleyse, oysa ki, oysa. Anlatım berbattı. Öyle ki hepimiz yorulduk. Bak bu kadar. Bunu gördüğün anda bunun bağlaç olduğunu bil. Bana güvenmiyorsun. Öyleyse kendi işini kendin gör. Bitti. Anlattıklarım çok önemliydi. Oysa ki kimse beni dinlemedi. Hayatın olumsuzluklarına odaklanmış. Oysa güzelliklerden daha fazla. Şimdi şuradakilerin bir tane de aslında cümlede anlam konusu var.
Bunlar zıtlık oluşturuyor. Yani bana güvenmiyorsun, öyleyse kendi işini kendin yap. Anlattıklarım çok önemliydi ama kimse beni dinlemedi. Anladın mı? Birinci cümleyle ikinci cümle arasında ne var? Bir zıtlık söz konusu. İşte bunları kuruyor ve bu bağlaç. Madem madem ki meğer meğerse. Şimdi burada madem gelmeyecektin, beni niye beklettin? Buradakini kullandığını gördüğün anda çak buna bağlaç diye. Madem ki zor durumdayız, biraz tasarruf edelim. Bana dik dik bakıyor. Meğer beni tanımamış. 3 haftadır gelmedi. Meğerse yurt dışına kaçmış. Şimdi buradaki kullanımların tamamı bağlaç hocam. Ve başka örnekleri bunların yok. Yani bunlar baba gibi bağlaç arkadaşım. Hiçbir şartsız şurtsuz bağlaç yani. Yeter ki, halbuki, çünkü. Şimdi ben her şeye katlanırım. Sen bana bir kez gül. Aslında bak şunu atıyorsun ya. Attığın zaman işe devam ediyorsa, anlam bozulmuyorsa, hani dedik ya sık sık bağlaç. Bitti. Sınava iyi çalışmadı. Bu yıl söz vermişti. Halbuki yani şuradaki durumun gerçekleşmediğini şuradan anlıyoruz değil mi? Oyun oynayamam. Yarın toplantı var. Neden? Çünkü ikisi arasında bir neden sonuç olayı söz konusu ve bunların her biri bağlaç sevgili arkadaşım, tamam mı? Güzel gidiyoruz bence. Hadi şimdi şuraya bakalım. Şöyle yukarı çıkalım. Hatta bile, hele, dahi bunlar önemli. Neden? Çünkü görmeni istiyorum. Birer cümleni gör ki kafanda her şey netleşsin. Kaza yaptık, hatta az kalsın ölüyorduk. Hatta yani şöyle bak, kaza yapmışlar, ölüyorlar. Hatta ne yapıyor? Derecelendiriyor. Kaza yapmak kötü bir şey ama ölmek daha da kötü bir şey. O zaman hatta diyerek daha da kötü olduğunu gösteriyor. Burada aslında cümlede anlamla ilgili de bir yargı söz konusu. Hele bir şey söyle de ben sana ne yapıyorum? Hele. Hele hele. <laughs> Bu kullanım da bağlaçtır. Son olaya ben bile üzüldüm. Ben bile. Gördük mü? Bile. Yarın ünlü olduğumda sen dahi şaşıracaksın. Dahi. Şu kullanımların bağlaç olduğunu bir başka bir şey senden istemiyorum. Tamam mı arkadaşım? Yoksa nitekim zira. Sabah işe geç kalma. Yoksa işten olursun. Ha, bak yoksa bak görürsün anlamında. Şart aslında. Geçen hafta arayacağım demişti. Nitekim az önce aradı. Nitekim de bu şekilde kullanılmakta. Aracı dün bozuldu zira bakımlarını 2 yıldır yaptırmıyordu. Zira. Çünkü aslında. Tamam mı arkadaşım? Şimdi NN bağlacına bakalım aşağı inelim de. <clears throat> Bunlar da nedir? Bizim cümlemizde aslında şunu görmekte fayda var. İflas ettikten sonra ne arayan oldu ne soran. NN tam olarak böyle kullanılır. 2 gündür ne yemek yedi ne su içti. Ne konuşuyor ne arıyor. Değil mi? Yani iki tane yapılmayan olay. Olumsuzdur yani bu. İkisi de asla olmaz. Bunu öyle bileceğiz. İkisi de burada asla olmaz. Ya da ya bir tanesini tercih edeceksin ya diğerini tercih edeceksin. İkisi aynı anda olamaz. Ya bu deveyi güdersin. Bu birinci. Ya bu diğerden gidersin ikinci. Demek ki iki tane yargıdan bir tanesini seçmemiz gerektiğiyle ilgili bir bağlaç. Ya tatile gideceğim ya tüm gün oyun oynayacağım. Yine aynı şekilde iki tane yargıdan birini seçmem gereken bir durumdaki kullandığım bağlaçtır. Hem hem de ise ikisini de beraber yapıyorum.
Hem suçlusun hem güçlü. Hem bu sene hem araba hem ev aldık. Yani iki tane unsur da olduğu. Ya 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 bir tanesi ya bir tanesi, ne ikisinin de olmadığı, hem hem ikisinin de olduğu. Bunu bilsek bizim için hayat kurtarıcıdır sevgili arkadaşım. Gerek ister olsun. Şimdi bunları da aslında bil. Neden biliyor musun? Sözcük türlerinde sen bu sözcükleri gördüğünde hocam ya bunlar neydi? Sözcük türlerinde ben sana ile ve çünkü fakat bunları verip geçsem o zaman senin sınava karşına gerek çıkacak. Bunun sözcük türünü bilemeyeceksin. Buna isim diyeceksin, sıfat diyeceksin, zarf diyeceksin. Anladın mı? İşte bak burada kritik olan bu zaten. Gerek çalışmalarımız, gerek özverilerin sayesinde sizi terfi ettiriyorum. Demek ki bak bu bağlaçmış. İster akşam gelin, ister yarın. Fark etmez. Gördün mü? Şiir olsun, edebiyat olsun. İşte bunların da bağlaç olduğunu bildin ya, hayat kurtardın hocam. Çıkarsa karşına yapıştırıp geçeceksin. Belki sormazlar ama mutlaka öğrendin. Şimdi hocam tamlamalar konusuyla devam edeceğiz. Ve sen inşallah bu kampta hak ettiğin şekilde çalışırsan, gördüğün şekilde çalışırsan ve ben inanıyorum ki bu işi burada gerçekten bitireceğiz. Sana şunu söylemek istiyorum. Burada özellikle bu konu bittikten sonra, bunlar bittikten sonra bak şöyle bir şey göstereyim sana. Bir dakika müsaade et lütfen. Şöyle, tamam. Şimdi burada abicim şunu kaydıralım şöyle bir dakika. Özellikle bizim kaçıncı günümüzden sonra, 17. günümüzden sonra abicim şurada gösteriyorum bak, 17. günümüzden sonra, yani kampın 17. gününde dil bilgisi karma çözümü, 18. günü karma çözüm 2, 19. günde genel deneme olacak. Ve artık biz şuraya kadar olayı çözmemiz lazım. Bu nedenle de sen burada özellikle benim konu anlatımlarından sonra mutlaka soru çözümünü yap, tekrarını yap. Ardından zaten ben sana tekrar edeceğim 3 gün boyunca seninle deli gibi tekrar edeceğiz. Hatta düşünüyorum ki Zoom'dan şöyle bir kısa tekrar. Yani kısmet olursa hakkını verenler için. Ardından hocam 24-25 soruluk kısmın olduğu paragraf yerine bomba gibi giriyoruz ki sen hayatında böyle bir kamp görmeyeceksin. Mükemmel olacak inşallah. Peki sevgili arkadaşım, ben diğer videoya kadar sana kendine iyi bak diyorum. Gerisini ben hallederim. Hoşça kal.